Arkadaşlar merhaba, ben Tarihocan İskender Yavuz. Bugün sizlerle beraber TYT Tarih Soru Bankamızın dördüncü konusu olan İlk ve Orta Çağlarda Türk Dünyası birinci testinin çözümleriyle karşınızdayım. Hiç durmadan birinci testin birinci sorusuyla başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci soruya baktığımızda aşağıdaki tabloda Türklerin Orta Asya'dan göç etme nedenleri açıklanmıştır. İklim değişikliği ile kuraklık, salgın hastalıklar ve hayvan hastalıkları, otlaklıkların ve tarım alanlarının daralması iklim değişikliğine giriyormuş. Nüfusun artmasından dolayı, yani yaşanılan toprakların artan nüfusa yetmemesi nüfusa giriyor. Diyor ki siyasi ve sosyal durum boşluk bırakılmış. Buraya ne gelebilir? Bu tabloda soru işareti olan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez diyor. Yani siyasi ve sosyal durum değildir diyor. Boylar arası mücadelelerin artması siyasi ve sosyal bir durum mudur? Siyasi ve sosyal bir durumdur. Yeni yurtlar edinme düşüncesi, yeni yerleri keşfetme siyasi ve sosyal bir durum mudur? Evet. Göç eden boyun diğer boyları da etkilemesi, göç etmesi, başka bir yerlere gidip başka insanları etkilemesi siyasi ve sosyal bir sorundur. Dış baskıların artması siyasi ve sosyal bir durumdur. Ama B şıkkındaki havaların aşırı derece soğuması, bu nereye giriyor arkadaşlar? İklim değişikliğine girdiği için sorumuzun cevabı B oluyor ve ikinci soruya geçiyoruz. İkinci soruya baktığımızda arkadaşlar, tarihi süreçte Türk adının anlamı ile ilgili araştırma yapmak isteyen bir araştırmacının kaynaklarının hangilerinin yararlanması gerektiği söylenilebilir. Yani Türk adı ile ilgili araştırma yapan biri hangi kaynaklardan yararlanır? Şimdi birinci öncül Çin, Sasani, Bizans. Üçünden de yararlanabilir. Çünkü Çin kaynaklarında Türk adı neydi arkadaşlar? Miğfer. Sonra Kaşgarlı Mahmud'un eserinde olgunluk çağı olarak geçiyordu. Mesela Sasani, İran kaynaklarında güzel insan olarak geçiyordu. Coğrafi bir yer olarak Türkiye ismi Bizans'ta kullanılmıştı. 1 ve 2. 3. öncül bizim sorumuzun cevabı olacak diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda arkadaşlar, Afanasyevo kültürü Türklere ait en eski kültür merkezi olarak kabul edilmektedir. Altay Sayan Dağları'nın kuzeybatısı bölgesi Afanasyevo adıyla bilinir. Çakmak taşından ok uçları, bıçaklar, kemik iğneler, bakır eşyalar, basit çömlekler ve bu kültürün belli başlı eserleridir. Bu bilgilere göre Afanasyevo kültürü ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir demiş. Hemen okuyalım. Maden işlemeciliği yapılmış mıdır? Yapılmıştır. Ne yapıyor? Bıçak, kemik, iğne, bakır olduğu için maden şeyi görülür, yani işlemeciliği yapılmış.
Uluslararası ticaret faaliyetleri gelişmiş midir? Ticarete dair bir cümle gördün mü metinde? Hayır, görmedin. O yüzden çarpı. Çeşitli malzemelerden eşyalar üretilmiş midir? Evet. Bak bakırdan, sonra bıçak, ok gibi çakmak taşından üretilmiş. Farklı madenlerden farklı şeyler üretilmiş. 1 ve 3 bizim sorumuzun cevabı olacaktır. Afanasyevo'yu Anav'la karıştırmayın. Anav en eski kültür merkezidir, tamam mı? Afanasyevo Türklerin en eski kültür merkezidir diyoruz ve dördüncü soruya geçiyoruz. Dördüncü soruya baktığımızda ise arkadaşlar, Orta Asya doğuda Kingan Dağları, batıda Hazar Denizi, kuzeyde Sibirya, güneyde Himalaya Dağları'na kadar uzanan geniş bir alanı kapsar. Türkler bu bölgede coğrafi şartların da etkisiyle hayvanlarına otlak bulmak için göçebe yaşamı benimsemişlerdir. Bu durumun Türklerde özelliklerinden hangilerine etki ettiği savunulabilir demiş. Şimdi savaşçılık kabiliyetine etki eder mi göçebe yaşam? Eder arkadaşım. Sanat anlayışına etki eder mi? Tabii ki de eder göçebe yaşam. Hububat yetiştirileceğine etki etmez çünkü konar göçeriz. Mesela sanat gibi, sanatla uğraşamayız çünkü sürekli göçüyoruz arkadaşlar, tamam mı? Hububat yetiştirmesi için yerleşik yaşamak, kalıcı olması gerekiyor. 1 ve 2 sorumuzun cevabı olacak diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. 5. soruya baktığımızda arkadaşlar, Türk tarihini belirli bir zaman ve mekana bağlı bütün halde incelemek zordur. Çünkü konar göçer yaşadığımız için. Bu durumun oluşmasında özelliklerinden hangilerinin etkili olduğu savunulabilir demiş. Hemen bakalım. Farklı devletlerle komşu olunması, yani Türk tarihimizi araştırmasını zorlaştırır mı? Zorlaştırmaz. Özgürlüğe önem verilmesi, sürekli göç etmesinden dolayı belirli bir yer yok. Ulaşabiliriz. Farklı coğrafyalara göçlerin yapılması, bu yüzden ne yapılıyor? Türk tarihini incelemek mekana bağlı biraz zorlaşır. Doğru. Onlu sistemin uygulanması, hayır, bu Asya Hun Devleti'nde kullanılan askeri bir sistemdir diyoruz. 2 ve 3 B şıkkı bizim sorumuzun cevabı olacak diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. 6. soruya baktığımızda ise arkadaşlar, Orta Asya Türk toplumlarının devlet yönetiminde gelenek göreneklerinden oluşan töre kuralları geçerli olması, uzun süreli hapis cezalarının bulunmaması, hayvancılığın temel geçim kaynağı olması, özelliklerinden hangilerinin hangisinin özellikleri aşağıdakilerin hangisinin sonucudur diye güzel bir soru gelmiş. Şimdi arkadaşlar neden hapis süresi kısa? Çünkü göç ettiğimiz için. Hayvancılığın temel geçim kaynağı tarım yok, hayvancılık var. Sürekli göç ediyoruz. Devlet yönetiminde gelenek, göreneklerden oluşan töre kuralları var. Kalıcı bir anayasa hukuk devleti yok. Çünkü göç ettiğimizden dolayı. Dini inanışlar mı? Hayır. Göçebe toplum olmaları mı? Direkt sorumuzun cevabı B şıkkı göçebe bir toplum olmalarıdır diyoruz ve diğer soruyu. 7. soruya baktığımızda ise arkadaşlar, 6. yüzyıldan itibaren Bizans kaynaklarında Orta Asya Türkiye denilmiştir. İlk kez coğrafi bir yer olarak Türkiye adı Bizans kaynaklarında geçmektedir.
Türk adı ilk kez Çin kaynaklarına geçer. Unutma. 9. ve 10. yüzyıllara gelindiğinde ise Volga Nehri'nden Avrupa'ya kadar uzanan bölge, sonra 11. yüzyıldan itibaren ise Anadolu, Türkiye olarak tanınmıştır. Bu isimlendirme aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu savunulabilir demiş. Türk hakimiyet sahasının genişlemesinden midir? Tabii ki genişlenmesindendir arkadaşlar. Bak ne diyor? 10. 9. yüzyıllar gelindiğinde ise Volga Nehri'nin Avrupa'ya kadar uzanan bölge 11. yüzyıldan sonra Türkiye Anadolu olarak tanınmıştır. Artık Türkler oraya yayılmıştır. Tamam mı? Sorumuzun cevabı direkt A şıkkı oluyor. Bak Türkler arasında İslamiyet değil. Bizans'tan Türkler batıya doğru ilerlemesi durmak değil. Türk toplumunda sınıfların arası eşitsizlik olması değil. Türklerin İpek yoluna hakim olması. Oo, bunlar daha var. Diyoruz, A şıkkı sorumuzun cevabı olacak. 8. soruya geçiyoruz. 8. soruya geldiğimizde arkadaşlar. Kut, gök tanrı tarafından devleti yönetme yetkisine Kaan'a verildiği düşüncesidir. Kut inancı. Bu yetki kan yoluyla babadan oğula geçmektedir. Bu anlayışa göre hanedana mensup herkes devleti yönetme hakkına sahiptir demiş. Hemen bu yönetim anlayışı durumlardan hangilerine ortam hazırlamıştır diyor. Hemen bakalım. Taht kavgalarına ortam hazırlar mı? Direkt taht kavgalarına ortam hazırlar. İkili devlet anlayışına ortam hazırlar mı? Mesela ben kralım, Kut inancı, ben öldüm, iki tane çocuğum var. İkisi de olmak istiyor. Hem taht kavgası olur hem ikili devlet anlayışı olur. Mesela Batı kanadını kim yönetiyordu? Yabgu. Asıl yerde Hakan vardı Doğu kanadında. Asya Hun devletinde görülmüştü bu. Tamam mı? Onunla sistemin kurulması askeri bir sistemdir. O yönetimle alakalı değildir. 1 ve 2 bizim direkt sorumuzun cevabı olacak diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. 9. soruya baktığımızda arkadaşlar, eski Türklerde boy teşkilatı oldukça sağlam temellere oturmuştur. Büyük devletlerin içinde yer alsalar da boylar kendi yapılarını korumuşlardır. Boylarda kendi başkalarına sıkı bir bağlılık oluşmuş. Büyük devlet yıkılsa da boylar kendi başkanları etrafında hayatlarını sürdürmüşlerdir. Boy yani aileden kastediyor arkadaşlar. Bu durum aşağıdakilerin hangisinin ortaya çıkmasına etkili olmuştur? Hemen bakalım. Göçebe yaşantısının sürmesinde mi? Değil. Yönetimle ilgili bir şey arıyoruz. Çinlilerle olan mücadelenin sürdürülmesinde mi? Hayır. Çok sayıda devletin kurulmasında mı? Bak doğru cevap C. Niye biliyor musun? Bak ne diyor? Boylar da kendi başkanlarının sıkı bir bağlılık oluşmuş. Büyük devlet yıkılsa da boylar kendi başkanları etrafında ne yapmışlardı? Hayatlarını sürdürmüşlerdir. Bu şekilde ne oluyor? Çok sayıda devletin kurulmasına neden oluyor. Çok fazla boy olduğu için, tamam mı? Diğer sorumuza geçiyoruz. 10. soruya geldiğimizde ise arkadaşlar, Orta Asya Türk toplumlarında devletin boyların birleşmesinden oluşması, yani ailelerden, devletin ikiye bölünerek yönetilmesi, Batı ve Doğu kanadı vardı. Ülke topraklarının hanedanın ortak malı sayılması.
Durumlarının ortaya çıkardığı en önemli sonuç aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen bakalım. Göçebe yaşantının egemen olması mı? Hayır. Kültürel alanda varlık gösterememesi mi? Hayır, bu da değil. Pardon, B değil. Devletin taht kavgaları nedeniyle kısa sürede yıkılması mı? Doğru cevabımız C, çünkü ne diyor? Devletin boylardan birleşmesinden oluşması, devletin ikiye bölünerek yönetilmesi, ülke topraklarının hanedanın ortak malı sayılması en önemli sonucu aşağıdakilerden hangisi devletin taht kavgaları nedeniyle kısa sürede yıkılmasına neden olmasına yol açar arkadaşlar. Doğu ve batıya ayırıyor. Yönetim tek merkezli olmadığı için çok fazla, çok çabuk yıkılabiliyordu. Zaten Hun Devleti o şekilde yıkılmıştı arkadaşlar. Sonra aileden oluşması da isyanları tetikleyebiliyor. Bu şekilde yıkılabiliyor. Çünkü aileleri direkt kendileri sahiplendiği için devlet kurabiliyorlardı diyoruz. Ve 11. soruya geçiyoruz. 11. soruya baktığımızda Orta Asya'da günümüze 400 yıl öncesinde Türklerin binicilik sanatında, madencilikte, silah yapımında ileri gittikleri bilindiği halde Türk askeri tarihinin ancak Çin kaynaklarına dayanarak milattan önce 209 yılında başlatılması aşağıdakilerin hangisinin önemini ortaya koymuştur diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Ticaret ve üretim mi? Değil. Diplomatik ilişki mi? Değil. Savaş barışları mı? Değil. Yazılı kaynaklar mı? Evet arkadaşlar, çünkü bizim yazılı kaynaklarımız olmadığı için Çinlerden yararlanıyor. Onlar da 209'a tarihlemişler. Bu da yazılı kaynaklarının önemini bahsetmiştir diyoruz. Ve ne yapıyoruz? Birinci testi bitiriyoruz. İkinci testte görüşmek dileğiyle. Tarihocan YouTube kanalıma abone değilsen abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsun. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bakıyorsun.